Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arya. Bugün sizlerle birlikte P X oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunu daha önce oynamıştım. Ve avatarım kötüydü. Ben de dedim ki biraz bir şeyler satın alayım. Arkadaşlar ben gerçekten öyle bir paket aldım ki ama paraya da acıdım. Ve evime hiç beğeni yok. Kendim beğeni atayım arkadaşlar. Bu arada size hesabımı da göstereceğim. dört seviye oldum ve beş yüz para kazandım. Tamam yeter yeter arkadaşlar. Şimdi size aldım mobilyaları göstereceğim. Ama ilk önce hediyemi alayım. Böyle bir hediyem gelmiş. üç bin beş yüz. Tamam güzel para. Arka... Ah, Allah yandım. doksan. Arkadaşlar doksan üç coin'imiz oldu. Bakın. Arkadaşlar size hesabımı gösteriyorum. Arkadaşlar Aryuş Y T yazın. Ve şurada da gördüğünüz gibi şöyle bir numara var. üç, üç yüz kırk dokuz arkadaşlar. Söyledim. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Bu arada şuradan elli altı para kazandık arkadaşlar. Vardı arkadaşlar avatarım nasıl? Avatarım bir puanlayın. Ben ev geldi mi? Hello Kitty'nin burger evini alacaktım arkadaşlar ama gene paraya acıdım arkadaşlar. Ben ben arkadaşlar ya ben çok <laughs> şey <laughs> arkadaşlar şu an gülmek istemem ama şu Hello Kitty'nin burger evini çok istiyordum. Ya da çikolata fabrikası. Hello Kitty'ye bayılırım. My Melody'yi de severim. Ne ne oluyor? Dijital emlak var. Şurada dijital emlak yazmışlar. Arkadaşlar ne alabiliriz? Iglo, iglo ev var, fasulye var. Konteyner ev var. Arkadaşlar mahalle evini alsam mı? Arkadaşlar bana iyi halt yedin demeyin lütfen. <laughs> Sonra ben çok üzülürüm arkadaşlar. Alayım mı? Yorumlara yazın. Yorumlara yazarsanız alırım. Birisinden evet sesi duyuyorum arkadaşlar. O yüzden alıyorum. Aldım. Arkadaşlar bana lütfen iyi halt. Arkadaşlar lütfen bana şey demeyin. Abla iyi halt yedin demeyin arkadaşlar. <laughs> Bana öyle denilmesi arkadaşlar. Oyun çıldırdı. Bana bayağı para verdi. doksan dokuz elmasımız var arkadaşlar. Şaka gibi şu an. Benim Zeroş'umu bulmam lazım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Zeroş'um benim best friend'im. Hiç arkadaşım yok. Arkadaşlar bana istek atın. P X oynuyorsanız bana istek atın. Arkadaşlar oyunun adını bile bilmiyorum. Oyunu söylemek aşırı zor arkadaşlar. Evimi de ziyaret edin bu arada. Evime bakıyoruz. Arkadaşlar kesin evimiz böyle başlayacak ve evimiz aşırı kötü arkadaşlar. Hemen eşyaları değiştirmeliyiz acilen. Eşya almalıyız.
Şuradan, şur, şuradan biz bir evimizi alalım abi. Tam benim evim nerede? Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar evim aşırı. Evim, evim muhtemelen büyüktür. Bir yere Zeroş'umun bebek odasını yapacağım arkadaşlar. Nereye yapacağımı söyleyeyim. Burası olsun arkadaşlar. Burası çok tatlı. Zeroş'umun odası burası arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Zeroş'um dediyseniz o benim best friend'im. Best friend'im o benim. Arkadaşlar şarjımıza bakın. Arkadaşlar bu arada X D R P oynayayım diyorsanız bana şey, bana yorumlara yazın yani. Yani şunu oyna, bunu oyna. Ama arkadaşlar çok da oyna. Ay, ay. Arkadaşlar bana iyi halt yediniz <laughs> diyeceksiniz ama iyi, arkadaşlar ben ilk önce evimi Hello Kitty'li yapacağım arkadaşlar. Ama burayı yapmayacağım. Arkadaşlar evi full Hello Kitty'den mi yapsak ya? Şu an hiç düşünemiyorum. Farklı şeyler mi bulsak? Mesela aa, şu çok, şu çok güzelmiş. Mesela şunu kullanalım. Arkadaşlar güzel ya. Zeroş'umun odasına şu bebek duvarlarından alacağım. Şu gökkuşağılıyı alacağım Zeroş'umun odasına. Arkadaşlar aldık gitti. Şu an biraz paramız gitti ama olsun. Bitki posta kutusu falan koyacağım arkadaşlar. İnşallah eş, eşya sınırı bitmez. Şunu almak istiyorum. Şunu alacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzelmiş. Siz arkadaşlar sizin için bu bölümde paramı harcıyorum. Evet abicim, bana buradan bir şey göster. Ben buradan ne alabilirim? Bak şunu alabilirim. Arkadaşlar şu var. YouTube şeyi. Bunu alacağım. Çok güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok zenginim. Arkadaşlar bana deyin ki abla çok <laughs> zenginsin. Gerçekten de zenginim bu arada. <laughs> Çok zengin olduk ya. Şu çeşmeyi ekleyeceğim. Zeroş Zeroş'um şu an bu videoyu izliyorsa özür dilerim. Ama maalesef aldım Zeroş'um. Özür dilerim. Bana lütfen kızma. Arkadaşlar Zeroş'uma yazın. Ah. Aryuş ablama kızma deyin. <laughs> Arkadaşlar evde kayboldum. Aa, burası Zeroş'umun odası. Arkadaşlar keşke havuzu kazansaydım da havuz koysaydım. Arkadaşlar şarjımızı önemsemiyoruz. Şarjımız on üç ama önemsemiyoruz. Hemen şöyle. Arkadaşlar ben ilk önce kanepelerden başlayacağım. Derken bana şöyle Hello Kitty'li kanepeler gelmiş. Ama bunlardan almayacağım. Böyle güzel bir şey alacağım. Şunu mu alsam ama aşırı pahalı arkadaşlar. Aşırı pahalı, aşırı pahalı şeyler almamaya çalışacağım.
Şöyle pahalı şeyler almak istemiyorum arkadaşlar. Param bitiyor. Bana da sonra diyorsunuz ki abla iyi halt yedin <laughs> diyorsun. Ama demeyin lütfen. Aa, sadece bin falan gitti arkadaşlar. Bana lütfen öyle <laughs> demeyin arkadaşlar. Ben yoksa çok üzülürüm. Ama siz bana öyle demezsiniz. Ben sizi çok iyi biliyorum arkadaşlar. Siz çok tatlış takipçilersiniz. Ama arkadaşlar sorun bu, bu sizin başka bir sorununuz işte. Videolarıma neden like atmıyorsunuz? Diğer sorununuz arkadaşlar. Videolarıma niye like atmıyorsunuz arkadaşlar? Siz onu düşünün. Videolarıma hiç like atmıyor. Aa, tripod gelmiş. Arkadaşlar TikTok <laughs> çekebiliriz. Anneme söylemeyin. Aa, bu televizyon çok güzel arkadaşlar ama alamıyoruz. O zaman burası televizyonsuz bir oda olsun. Arkadaşlar zaten paramız olunca alacağız bir tane, bir tane televizyon. Ben size söyleyeceğim. Hello Kitty'li yataklar falan gelmiş. Arkadaşlar bu arada o Hello Kitty paketini aldım ben. Gerçekten aldım bu arada. Ee, aldığım için aldım ve bayağı para gitti. Gerçekten paraya da acıdım. Arkadaşlar hiç güzel şeyler yok yani. Oyun bana güzel şeyler vermemiş, o sorun. Oyun senin sorunun. Bana güzel şeyler... Bu mu geldi gerçekten çok güzel. Arkadaşlar ne alabilirim ya? Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın. Kendimize şöyle gözüktürelim evde. Akvaryum. Arkadaşlar on beş elmas akvaryum veriyor ama ben <gasps> makyaj masası gelmiş arkadaşlar. Oyuncaklar. <gasps> Hello Kitty gelmiş. Arkadaşlar iyi ki paketi almışım. Harikalar diyar. Şu harikalar diyarına bakacağım. Saat var, lamba falan. Arkadaşlar bu harikalar diyarının şeyi çok şey. Gerçekten aşırı pahalı. Peri masalları, ay yeni yılı, Survival sezonu. Böyle sezonlar falan getiriyorlar. Hello Kitty arkadaşlar, şu Brands'e bakayım ben. Arkadaşlar gerçekten Brands'imi çok sevdim. Çok tatlı şeyler almışım. Arkadaşlar evimi size baştan aşağı yenileyeceğim. Göreceksiniz arkadaşlar. Evimiz, evimi baştan aşağı size bir yenileyeceğim. Çok güzel oldu diyeceksin. Aa, bende Hello Kitty'li televiz- televizyon var. Arkadaşlar ben bunu neden düşünmedim? Şaka mı gerçekten?
Arkadaşlar ben bunu nereye koyacağım ya? Koltuğu şuraya koysam aşırı saçma olur. Şuraya mı koysam? Arkadaşlar görüyor musunuz, kahve fincanı koymuşlar. Arkadaşlar ama en sevdiğim oyun bu oyun değil yani. En sevdiğim oyun Roblox. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar Roblox açılsın deyin lütfen. <laughs> Arkadaşlar açacağız diyorlar ama açmıyorlar Roblox'u. Gerçekten büyük sorun. Özellikle bunu Roblox'u kapatan kişilere söylüyorum. Roblox'u neden kapattınız? Aa arkadaşlar şu şey çok sorunlu. Gerçekten sinir olmaya başladım. Oyun sen kendine kız bence. Ya. Ya arkadaşlar şu oyuna bir şey değil. Geberteceğim şimdi oyunu. Bak arkadaşlar bu nereye gidiyor şimdi? Uzaya mı? Kara deliğe mi? Bir fikrim yok arkadaşlar. Yok ya. Ya ben bunu koyamıyorum arkadaşlar. Neden koyamıyorum? Birisi bana söylesin. Ben bunu neden koyamıyorum? Aa burada bir şey varmış. Arkadaşlar şuralarında Hello Kitty yazıyor. Öleceğim arkadaşlar. İyi ki bunu almışım ama paraya acıdım arkadaşlar. Paraya acıdım ama gene de aldım. Sonra bana diyorsunuz abla paket al, abla paket al. Canımı çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Yeter ama. Canım çıktı bunu alırken arkadaşlar. Arkadaşlar artık bana bir şey alın demeyin yani. Arkadaşlar para olursa alırım yani. Para varsa alırım. Ama para yoksa almam arkadaşlar. Haberiniz olsun. Para yoksa almam arkadaşlar. Beni biliyorsunuz, para olmaz. Para yoksa almam ben. Arkadaşlar siz bir YouTuber olsaydınız <laughs> para olmasaydı alır mıydınız? Ben almazdım yani. Paraya bile kıymazdım yani arkadaşlar.
Arkadaşlar şu halıdan koyacağım. Halıyı çok seviyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar ezan okurken size video çekmek istemedim. Belki ayıp olur diye düşündüm arkadaşlar ve çektim. Arkadaşlar şu an yapa yapa evi yaparken canım çıkıyor. Şarjım da yok arkadaşlar. Size şarjım yokken video çekiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Yok yani arkadaşlar. Arkadaşlar burada buzdolabı gör. Heh. Buzdolabım. Arkadaşlar her şeyimde Hello Kitty yazıyor bu arada. Çok güzel. Arkadaşlar ben çok sevdim. Her gün P R X'ten paket alamam ama annem izin verirse alırım. İzin vermezse alamam. Arkadaşlar bana emretmeyin. Yoksa ben üzülürüm. Tamam mı arkadaşlar? Akıllı olun. Akıllı oyun. Akıllıyım. Arkadaşlar bebek sesiyle söylüyorum size. Bebek sesiyle söylüyorum arkadaşlar. Bana kıymayın. Bana kıyın ders. Arkadaşlar bana kı kıyarsanız ben, ben sizi yani e, sizin yorumlarınıza kalp atmam arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar maalesef YouTuber'lık böyle bir şey. Arkadaşlar çok güzel şarkı söylüyorum değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar üç boyutlu ol üç bu oyun üç boyutlu olduğu için e, sandalyeyi şöyle koyabilirim ama Toca Boca'da niye öyle değil arkadaşlar? Ya sizce Toca Boca'da niye öyle değil? Bari öyle yapsalardı. Bari oyun üç boyutlu olsa. üç boyutlu oyunu bile çıkmış arkadaşlar Toca Boca'nın. Şöyle. Arkadaşlar ev yapma konusunda çok iyiyim. Bana aferin deyin. Çok kötü yap, çok kötü yapıyorsun demeyin. Valla terlik geliyor. <laughs> Terlik geliyor. Terlik geliyor, terlik. Bu ne? Kıyafet. Birden fazla kıyafet yapılmış burası. Arkadaşlar çok güzel olmadım ya. Ha. Arkadaşlar yani öpüyorum. Şu mutfağıma arkadaşlar emek ver, emek verdim mutfağıma. Bakın like atarsanız size burada yemek veririm arkadaşlar. Like atmayanlar aç kalır. <laughs> Arkadaşlar Zeroş'uma hangi yatağa koyayım? Şunu mu koysam? Ama bu en çok yetişkin yatağına benziyor. O yüzden Zeroş'uma bunu koyacağım. Hem başlığında Hello Kitty var. Zeroş'uma bunu koyuyorum. Çok tatlı, çok tatlış benim Zeroş'um. Arkadaşlar bu arada size Zeroş'umun kanalını da yani koyacağım e, videoya. Ama şu an koyamam. Nize Koyenz yazacaksınız arkadaşlar. Yanlış yazarsanız çıkmaz işte arkadaşlar. Çıkmaz. Şu an niye böyle nokta nokta sesler geliyor? Benim hiç fikrim yok arkadaşlar. Şu arkadaşlar bunu koyacağım. Çok tatlış bir şey. Arkadaşlar ben Pixi'ye aşık oldum. Oyunla evlenebilir miyim? Ama annem ama annişkom beni döverse ağlatmayın beni, tamam mı arkadaşlar? Siz çok tatlış takipçilersiniz. Bakın beni ağlatmayın. Ben yoksa ağlayayım. Arkadaşlar bebek gibi davranıyorum. <laughs> Lütfen bana be, bebek gibi davranıyorsun demeyin arkadaşlar. Ben sana çok üzülüyorum ya. Şimdi şunu koyacağım. Arkadaşlar ben gerçekten bu oyuna bayıldım. Evlenebilir miyim oyunla? <laughs> Arkadaşlar gerçekten oyuna, oyuna bayıldım ama en ama en sevdiğim oyun Roblox. Zeroş'uma ayrı bir televizyon koyacağım arkadaşlar. Hep PlayStation oynamak ister zaten. Hep PlayStation oynuyor. PlayStation oynasın diye ona koyacağım. Her şeyimi Zeroş'uma koyacağım. Zeroş'um benim canım. Kimse ona bulaşamaz arkadaşlar. Siz bile bulaşamazsınız ya. Hı. Bulaşırsanız nanay. Allah. Arkadaşlar gerçekten şarjım altı oldu. Galiba size video çekemeyeceğim. Arkadaşlar evimi bu bölümde bitirirsem yani bu size tam bölüm olabilir.
İstemiyoruz. Hemen şöyle başka ne koyalım arkadaşlar ya? Bir sürü eşyamız var yani. Bir şeyler daha koyalım. Mesela benim Zeroş'um kitap okusun. Benim, benim Zeroş'um akıllı bir bebek olacak. Ve ona güveniyorum arkadaşlar. O akıllı bir bebek olacak ve onu biliyorum. O akıllı bir bebek olduğu için ben ona çok güzel eşyalar koyacağım. Arkadaşlar çok tatlı olmadı mı? Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Çünkü aşırı tatlı oldu. Ben Zeroş'un odasına kıskandım. Ben gidiyorum. Arkadaşlar başka oda kalmadı galiba. Arkadaşlar geldim, şarjım beş oldu. Her an video çekemeyebilirim arkadaşlar. Buraya da benim odam gelsin. Arkadaşlar Zeroş'uma bir de tripod mu koysam, TikTok çeker ya da YouTube çeker. <laughs> Şöyle Hello Kitty'nin oraya tripod koyayım arkadaşlar. Hello Kitty ile birlikte tripodla çekinsin. Böyle odasını gösterir arkadaşlar. Çok tatlış benim Zeroş'um. Benim Zeroş'um çok akıllı arkadaşlar. Bir kere oynadığımızda zaten çok akıllı olmuştu. Çok teşekkür ediyorum ona da. Ama, ama biraz fazla akıllı olmadı. Çok da akıllı olmadı ama, ama gene de akıllı. Akıllı bir bebek o arkadaşlar. O yüzden abone olun. Arkadaşlar benim evimde akıllı olmazsanız sizi evime almam. Bu arada. O yüzden evime gelince evimde akıllı olun. Akıllı insanlar arkadaşlar her zaman bir yere, bir yere alınır. Bence benim odam tamam arkadaşlar. Güzel oldu bence odam. Arkadaşlar sizce odam güzel oldu mu? Siz puanlayın odamı. Şimdi bir yere tuvalet yapacağım. Tam şuralara tuvalet yapacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar erkekler evime, arkadaşlar erkekler evime gelmesin çünkü burası tam bir Hello Kitty evi oldu. Erkekler sevmez arkadaşlar.
Erkekler anca ne sever arkadaşlar, söyleyeyim mi size? Erkekler sadece P U B G sever. Erkeklerin favori oyunu zaten. Brawl Stars, P U B G. Ben sevmiyorum arkadaşlar ya. Ben sevmiyorum. Şöyle şuraya banyo. Uy arkadaşlar çok güzel oldu. Like atın. Hemen bir like. Hemen bir like. Arkadaşlar hemen bir like atın. Çünkü evim çok güzel oldu. Arkadaşlar şu an paketimi kıskandırmak için yapmıyorum arkadaşlar. Ve kıskandırmaya çalışma falan demeyin arkadaşlar. Hep beni linçliyorsunuz. Bakın linçlemeyin arkadaşlar. Linçleyenlerin yorumlarını kaldırıyorum çünkü arkadaşlar. Bir kere linçlendim zaten arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada o kanal, kanalımı sileceğim videosunu ben yapmadım. Kendiliğinden olmuştur. Arada videolar kendiliğinden oluyor. Arkadaşlar şu an siz bu videoyu izliyorsanız birazcık like atın arkadaşlar. Bakın videolarıma hiç like gelmiyor. Arkadaşlar şarjımız üç nane, nane yedik. Arkadaşlar bence evimiz güzel oldu. Bir tek duvarlar kaldı. Duvarları da yapalım şöyle. Oo, pencere var. Ama pencere kullanmayacağım. Şömine mi alsam? Güzel şömine de yok. Güzel bir şey yok arkadaşlar ya. Arkadaşlar şu an ürünlere tıklamak istemiyorum. Bence evimiz güzel oldu sizce? Ama ben evimin şu duvarlarını nasıl yapacağım? Benim onu bilmem lazım arkadaşlar ya. Arkadaşlar evimin duvarlarını nasıl yapacağım? Bir ha duvarlar.
Her yer Hello Kitty duvar olacak arkadaşlar. Her yere Hello Kitty duvar yapayım, bir şey yapayım. Zeroş'umun odasına çok tatlı bir şey koyacağım ama Zeroş'um şu an burada yok arkadaşlar. Şu an Zeroş'um burada olmadığı için Zeroş'umu şu an çağıramıyorum. Şöyle bir şey var. Arkadaşlar paramı bu, bu bölümde sizlere harcıyorum. Arkadaşlar evimin son hali. Size bir tur atıyorum son şarjımla. Sonra videoyu kapatırım. Böyle şeylerim var arkadaşlar. Evim böyle oldu arkadaşlar. Zeroş'uma çok güzel şeyler koyacaktım ama isterseniz biraz koyabilirim. Brandslere giriyorum. Buradan bebek seçiyorum arkadaşlar. Zeroş'umun odası bence çok güzel olacak. Ona bir boyama şey koyacağım. O zaten boya, boyamayı çok sever. Arkadaşlar sanki paramız kalmadı. Daha bir sürü paramız var. Bir de paramız kalmadı diyorum. Bir de şunu koyacağım arkadaşlar. Zeroş'um çok eğlenecek. Arkadaşlar şu an Zeren bu videoyu izliyorsa benden kesinlikle çok güzel teşekkür edecek. O benden teşekkür ederse zaten ben mutlu olurum. Arkadaşlar paramı Zeroş'um için harcıyorum. Arkadaşlar şu an Zeroş'umun gözleri dolmuştur. Zeroş'um bu videoyu izleyince. Parama, paramı Zeroş'um için harcıyorum arkadaşlar. Kendim için harcamıyorum şu an paramı. Ona bir de bebek sandalyesi alacağım. Şuraya koyacağım. Çok sevinecek. Arkadaşlar sizin her like'ınız Zeroş'umu çok mutlu edecek. Sizin her like'ınız arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Zeroş'umun odasında bitiriyoruz. Çok tatlı. Bay bay.